Burası Tarsus Adana arasında, Adana'ya daha yakın bir noktada Kıvanç Tekstil Fabrikası'nın içerisinde bulunan, yine muhtemelen tabii ki onların inşa ettiği cami. Allah razı olsun.
Kapının üst tarafında Nahl suresi otuz ikinci ayeti kerimeden Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleykum udhulul cennete bima kuntum ta'melun buyuruluyor. Anlamı selam üzerinize olsun, yapmış olduğunuz iyiliklerin karşılığı olarak cennete giriniz. E, kapının alt taraflarında yine Arapça ibareler var hat sanatıyla. Sağ tarafında şöyle yazıyor. Allahümme ya müfettihal ebvab, yani ey kapıları açan Allah'ım. Yine kapının sol tarafında ise yine hat sanatıyla İftah lena hayral bab, bize hayır kapılarını aç ifadesi yer alıyor.
Yan tarafından çekim yapıyorum şu an. Muntazam, tertemiz, Müslümana, İslamiyet'e yakışır düzende, intizamda bir cami yapmışlar. Şu an gördüğünüz şadırvan. Her yer tertemiz. Anlaşılan sıcak soğuk suyu var. Poşet geçirilmiş çöp kutuları var. Bir tarafta bayanlara ait ayrıyeten yine lavabo. Bu tarafta erkeklere ait lavabosu mevcut. Abdest almak için terlikler bırakılmış. Evet, burası da erkeklere ait. Yani yol üstünde olan tesisleri göz önünde bulundurursak gayet düzgün. Caminin içinden ve diğer cephelerinden de çekim yapacağım. Şadırvanda abdestimizi aldık. Şadırvanın yan tarafından camiye bir giriş var. Küçük bir giriş. Burası şadırvan tarafındaki yan giriş. Buradan şimdi camiye giriyoruz. Evet.
Hemen girer girmez solda bizi yine güzel bir uygulama karşılıyor. Sıfır atık kapsamında oluşturulmuş geri dönüşüm kutuları görüyorsunuz. Kağıt, karton, plastik, cam, metal ve diğer atıklar diye beş farklı atık kutusu var. Kıvanç Tekstil'e bu duyarlılığından dolayı teşekkür ediyoruz. Caminin burası ilk giriş kısmı, son cemaat yeri diye de adlandırılıyor. Biz yandan girdik. Buradan yukarıya çıkılıyor anlaşılan. Ana giriş kapısı bu. Bu içten görüntüsü. Bunun karşısında hemen şöyle dönelim yavaş yavaş. Karşısında asıl camiye gireceğimiz kapısı. Sağlı sollu ayakkabılıklar var. Ahşapla çok güzel süslenmiş, yapılmış. Sol tarafında ve onların karşılarında da tabii yeterince ayakkabılar için ayakkabılıklar mevcut. Yine güzel bir duyarlılık görüyorsunuz. Ecza dolabı var. Evet, şimdi caminin içine girelim. Ve ayrıyeten bakın yangın tüpleri. Evet, camiye giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Burası caminin ana bölümü. Ben de ilk defa yürüyorum. Yıllarca bu yoldan gidip geldik. Ama kısmet bugüneymiş. Biraz önce başka bir camide durdum ama o caminin kapalı olduğunu fark ettim. O nedenle daha ileriki bir camide öğle namazımı kılarım diye düşündüm. Yola devam ettim. Bir cami daha gördüm. Durup durmamakta kararsız kaldım. Evet, kısmet burayaymış. Güzel olmuş. Görüyorsunuz, değişik bir tarz. Işıklandırma için kullanılıyor muhtemelen bu. Klasik avizeler hiç benzemiyor. Ahşap mobilya nasıl dersek artık ağırlıklı. Süsleme yok. Çok güzel. Yani benim şahsi kanaatim.
Nakışlarla kalabalıklaştırılmış camilerden ziyade bu şekilde sade olması daha doğrudur diye düşünüyorum. Zira o yapılan nakışların kimisinde hiç de anlam veremediğimiz, bizim anlam veremediğimiz sakıncalı anlamlar içeren şekiller, işaretler olabiliyor. O nedenle acizane kanaatim, camilerdeki süslemeler Kur'an-ı Kerim ile, lafzatullah ile olmalı. Gördüğünüz gibi Allah lafzı minberin üzerinde standart olan La ilahe illallah Muhammed Resulullah ifadesi. Mihrabın üst tarafında yine Kur'an-ı Kerim'den bir ayet muhtemelen okumaya çalışırsak Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Evet, Ayetül Kürsü diye bilinen meşhur ayet, tesbihattan önce okuduğumuz ayet, Ayetül Kürsü. Yine burası mihrap. Hoca Efendi'nin, imamın namaz kıldırırken bulunduğu yer. Burada da yine genellikle aynı ayet-i kerime oluyor mihrapların üzerinde. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala Celle Celaluhu buyurdu. Fevelli vechheke şatral mescidil haram. Yüzünü Mescid-i Haram tarafına dön emrini içeren ayet-i kerimeyi böyle mihrapların üzerine hemen hemen bütün camilerde nakşediyorlar, yazıyorlar. Evet, sağ tarafta Allah lafzı, lafzatullah. Sol tarafta Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ismi. Yanında küçük yazıyla aleyhisselam yazıyor.
Peygamber Efendimizin ismi anıldığında ona salat selam getirmemizi Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'deki Estaizu billah Bismillahirrahmanirrahim İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyh sallu aleyhi ve sellimu teslime ayetiyle emrediyor. Muhakkak ki Allah ve melekleri Resulüne salat selam ederler. Sizler de salat selam edin diye bize emrediyor Rabbi Rahimimiz. Burada yukarılara doğru gördüğünüz gibi e, hat sanatıyla yazılmış isimler var. Genelde dört halifenin ismi, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali'nin ismi yazar. Yalnız e, burada halife-i kiramın değil de gördüğüm kadarla Cenab-ı Hakk'ın Esma-ül Hüsna'sından şu an gördüğünüz Er-Rahman ismi, sol tarafta Er-Rahim ismi, sağ arka tarafta El-Ganiyyu ismi, sol arka tarafta da evet okuyamıyorum. Gafur ismi olabilir mi? Ve yine ana kubbenin etrafında yine Euzu billahi semi'il alimi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahu lezî la ilahe illahu. Bu da Haşr suresinin son ayetleri. Ee, akşam namazlarından ve sabah namazlarından sonra okunması sünnet olan ayet-i kerimeler. Onu yazmışlar. En üstte de Besmele ile başlıyor tabii ki yine.
Okuyamıyorum onu. Evet, camimiz böyle. Yukarı kısmı var. Orada da, evet, buradan yeni fark ettim. O gelenek demek ki burada da devam ettiriliyor. Bakın, görüyorsunuz. Şöyle yakınlaştırayım. Dört halifeden Ebu Bekir ismi ikinci kata, ikinci kattaki bölüme yazılmış, asılmış. Onun isminin olduğu bölüm yazı. Arkasında Uthman, sol tarafta da muhtemelen diğer iki halifemiz Ömer ile Ali. Aynen görüyorsunuz. Hazreti Ömer radıyallahu anh ikinci halife, dördüncü halife, Peygamberimizin neslinin kendisiyle devam ettiği damadı Hazreti Fatıma'nın eşi Hazreti Ali radıyallahu anh, Allah onlardan razı olsun. Bizleri onların kutlu davasının bir neferi eylesin diyorum. Evet, burada da kısa bir bilgilendirme yaparak kaydımı tamamlayacağım. Sağlı sollu aynı bölüm var. Buraya kitap koymak için, rahle koymak için tesbihleri koymuşlar. Burada ses sistemi var. Evet, görüyorsunuz. Evet, caminin giriş kapısının iç kısmında görüyorsunuz. Bunu yeni fark ettim. Yine bir yazı var. Ne yazıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ve ennel mesacide lillahi felâ ted'u me'allahi ehada.
Evet, emeği geçenlerden, düşünenlerden Allah razı olsun. Son olarak bir noktayı bugünlerde ifade etmek istiyordum farklı kanallarla. İlk buraya kısmet olacakmış demek ki. Yolda gelirken dua ediyordum. Ya Rabbi, Allah'ım, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Zel Celali vel İkram.
Bizim milletimizdeki cami yapma sevgisini, aşkını namaz kılma hususunda da nasip et Allah'ım diye dua ediyorum.